Hocam baştan beri hep sindirim, hep mide asidi konuştuk aslında. Bunları biraz daha detaylandırabilir miyiz? Bu mide asidi meselesi hep kafamızı karıştırıyor.
Şöyle diyebilirim Aslı'cığım, ben bu işe başladığımdan beri, yani bağışıklık sistemi hastalıklarıyla 10 yıldır net uğraşıyorum ya, ne gördün dersen eğer sindirimi gördüm. Aslında sindirememeyi gördüm. Sindiremediğimiz andan itibaren yanıt oluştuğunu ve bu anlamda ağrıların, işte kaşıntıların, döküntülerin bu şekilde ortaya çıktığını fark ettim ve ben ne zaman sindirimi iyileştirdim, hasta iyileşmeye başladı.
Aslında tüm mesele bağırsaklar demiştik ama sindirim de bir o kadar önemli.
Bağırsaklardan çok daha önemli diye söyleyebilirim. Ya da bu taşı ilk kim attı dersen bence önce mide asidi attı.
Ne oluyor mide asidimize peki?
Mide asidimiz yetersizleşmeye başlıyor. Yani vücudumuzun en asit organı mide. pH derecesi 1,5. En asiti kezzap olarak nitelendirirsek ve pH metreyi de 1 olarak algılarsak mide asidimizin 1,5 olduğunu söylersem eğer ne kadar asit olduğunu anlayabilirsin.
Kesinlikle.
Böyle bir mide asidinde de midem nasıl yanmadan durabiliyor? Çünkü bikarbonat bandı onu kendine karşı koruyor. Kendi mide asidine karşı koruyor. Ama özelliği ne? Bu mide asidiyle birlikte sindirim gerçekleşiyor. Ve bu anlamda yiyeceklerim, özellikle de proteinlerim ne oluyor? En küçük amino asitleri dediğimiz parçalarına ayrılmak üzere ne oluyor? Küçük parçalara ayrılmaya başlıyor. Ve beraberinde aynı zamanda ben bakterileri ve parazitleri nereden alıyorum? Besin yoluyla alıyorum, değil mi?
Doğru.
Ağzımla alıyorum. Dolayısıyla da bu açıdan midem asit olursa eğer almış olduğum bakterilerimi ve parazitlerimi üremesini engellemiş oluyorum. Yani orada aslında bir nevi hijyen bariyeri oluşturmuş oluyorum.
Aslında o zaman mide asidi bozulduğunda yemeklerden aldığımız bakterileri de daha fazla alıyoruz gibi bir durum var.
Daha fazla aldığım gibi yetersiz mide asidi sindirimimi etkilediğinden dolayı orada sindirilmemiş de besin parçası olmayacak mı? Hatta protein parçaları olmayacak mı?
Evet. Sindiremediğim için aslında.
Sindiremediğim besin parçacıklarını o bakteriler yemeye başladığından dolayı aynı zamanda ben bakterilere besi ortamı yaratmış oluyorum. Dolayısıyla da bakterilerin çoğalmasını bir nevi de meydan vermiş oluyorum.
Peki bu mide asidi nasıl yetersizleşiyor hocam? Mide asidi azalıyor mu yoksa artıyor mu? Çünkü hep bir mide yanmalarımız gibi bir şeyler oluyor ve doktora gidiyoruz, bize mide asidin fazla gelmiş deyip anti asit adı altında bir takım ilaçlar veriyorlar. Şimdi siz mide asit yetersizliği dediniz aslında.
Mide asit yetersizliği dedim çünkü böyle bir durumda mide pH'i pH'ın 1,5 olduğunu söyledim. Ondan daha düşük olamaz zaten. Ve bununla birlikte eğer ben ciddi bir kronik strese maruz kalmışsam, görüyorsun şu anda hayatımız, hızlanan hayatlar, değişen çevre ve ekonomisinden tut da işte yaşantımız, hayat karmaşamız, her şey, aile durumumuz, düzenimiz ve bununla birlikte beslenmemiz. Fazla karbonhidratlı tüketim de mide asidini engelliyor. Stresin mide asidimi azaltıyor ve bir taraftan da kullanılan antiasitler. Helikobakter bulunduğu zaman helikobakterin yaşama pH'ının 4,5 olduğunu biliyoruz.
Helikobakter nedir hocam?
Midemizde yaşayan ve özellikle mide asit yetersizliğiyle ortaya çıkan dirençli bir bakteri.
Peki hocam, mide asidimizin yetersiz olup olmadığını nasıl anlayabiliriz?
Öncelikle yediğimiz zaman gaz ve sindirim problemleri yaşadığımızda. 2. Kırmızı et tükettiğimizdeki o hazmedememe, sindirememe hissi. Sanki böyle hiç çiğnemeden yutmuşuz gibi bir his vardır ya, öyle bir his uyanıyor. Üçüncüsü, yemekten hemen sonra oluşan mide bulantıları. Dördüncüsü, pancar yediğim zaman pembe idrar yapmak.
Nasıl? Pancar yediğimizde pembe idrar yapmamız mide asidimizin kötü olduğunu mu gösteriyor?
Mide asidimizin yetersiz olduğunu gösteriyor.
Ben kime sorsam herkesin pembe idrarı. Biz bunu normal bir şey zannediyoruz aslında.
Hayır. Pancar yediğimizde normal idrar rengi olması gerekiyor. Ya çok mu fazla miktarda pancar yemişizdir ya da mide asidimiz yetersizleşmiştir. Bu anlamda bu söylenebilir.
Bu ilginç bir bilgi oldu bizim için.
Mide asidi yetersizliğimizi anlamamız için kolay bir yöntem var.
Nedir hocam?
Bir bardak suya bir tatlı kaşığı karbonatı karıştırıp içtiğimiz zaman boş mideye 5 dakika içerisinde eğer gaz çıkışı meydana geliyorsa bizim mide asidimiz yeterli demektir. 5 dakika içerisinde böyle bir etki görülmüyorsa mide asidiniz yetersiz demektir diye ölçebilirsiniz.
Peki hocam, ben bu mide asidimi diyelim ki ölçtüm ve yetersiz. Nasıl destekleyebiliriz?
En pratik yöntemi aslında en doğal fermente yöntemimiz nedir? Elma sirkesi. Elma sirkesinin içerisinde hem fermentasyondan kaynaklanan laktik asit bakterileri hem de malik asit içeriği nedeniyle çok güzel yerine koyma metodu olarak kullanıyoruz. Yemeklerle birlikte, bakın aç karnına demiyorum, yemeklerle birlikte yemeğin hemen başında bir ya da iki yemek kaşığı elma sirkesi kullandığım zaman sindirimimi rahatlatmış oluyorum. Özellikle de protein içerikli bir öğün varsa mutlaka elma sirkesini çok önerebilirim. Bunun dışında pancar kıvas dediğimiz yine fermente içeceklerin başında gelen pancarın fermentasyonu sonucu elde ettiğimiz çok da basit yaptığımız bir tariftir. Bu pancar kıvası da yemeklerle birlikte yaklaşık olarak yarım çay bardağı olabilir. Yemekle birlikte içtiğimiz zaman sindirimi kolaylaştırabiliyoruz. Aynı zamanda laktofermente turşular adı altında brokoli turşusundan tut, lahana turşusuna, sarımsak turşusuna kadar Bütün bu turşuları da beslenmemde bulundurduğum ve onların sularını 1-2 yemek kaşığı kadar özellikle içtiğim zaman da mide asidini desteklemiş oluyorum. Diyet anlamında da karbonhidratları, özellikle de paketli gıdaları ve tahılları diyetten uzaklaştırdığım zaman da yine mide asidini desteklemiş olmaktayım.
Peki hocam, elma sirkesini yemeklerin başında içmeliyiz dediniz. Sabah aç karnına elma sirkesi içmek yağ yakar diye ortalıkta uzun yıllardır dolaşan bir bilgi var. Bu bilgi yanlış mı?
Valla margarin üstüne elma sirkesi döküp herhangi bir şekilde erime oluyorsa bizde de erime olacaktır. Aç karnına istemiyoruz çünkü orada bir tahribat yapabilir. Bazı insanlar midelerinde reflü, gastrit problemlerinden dolayı yaralar olabilir. O yüzden de aç karnına istemiyoruz. Yemeklerin başında kullanıldığında sindirimi gerçekleştirecek. Sindirim gerçekleştiği andan itibaren sistem çalışacağı için zaten yağ yakımı gerçekleşecektir.
Vücudumuzda sindirimden görevli tek şey mide asidi mi?
Mide asidi dediğim gibi taşı ilk atan, en değerlisi ve bunu mutlaka yerine koymamız gerekiyor. Mide asidimize destekli olarak çalışan bir de pankreatik enzimlerimiz var. Amilaz, lipaz, tripsin. Pankreastan salgılanıyor ve pankreasın esas görevi sindirim enzimleri üretmektir. Bunlar karbonhidratları, yağları ve proteinleri sindirmekle görevli. Dolayısıyla da emilimin gerçekleşmesinde ve hücrelere, organ ve organellere ulaşmasında en önemli şey bu pankreatik enzimler yapıyor. Pankreatik enzim eksikliğinde neler görüyoruz? Hani gayta fotoğrafında göstermiştik. O 5-6 dediğimiz dağınık, işte daha böyle yağlı dışkı dediğimiz durum söz konusu oluyor. Bu enzim eksikliğinde en önemli şeylerden bir tanesi ilk bozulanın lipaz enzimi olması. Lipaz enzimi yağları sindiriyordu. Bozulduğu andan itibaren de yağlar sindirilemiyor ve yağlar gayta ile birlikte ne oluyor?
Yağları sindiremiyoruz.
Kaçış gösteriyor. O yüzden de işte tuvaleti tutamama, bir an önce tuvalete gitme hissi, oturur oturmaz boşalma hissinin kaynağı bu lipaz aktivitesi bozulduğu andan itibaren yağların dışkıyla çıkmasından kaynaklanıyor. Bu anlamda mutlaka yağların sindirim problemi gerçekleştiğinden dolayı esas ne problemi yaşıyoruz?
Ne problem yaşıyoruz?
Yağda eriyen vitaminlerin emilimi problemi yaşıyoruz. Çünkü A, D, E ve K vitaminleri. Farkındaysan bunlar bağışıklık ve yaşamsal vitaminler ve depo vitaminler. Dolayısıyla da eğer sindirim enzimlerin bozulursa bu vitaminlerin emilimi de bozuluyor. Tabii ki bağışıklığın bozuluyor.
Peki hocam, sindirim enzimlerimizi nasıl destekleyebiliriz?
Öncelikle sindirim enzimi kapasitem niye bozuldu diye soruyorum. 1. Mide asidim bozulduğu için. 2. Pankreasın ilk işi sindirim enzimlerini sentezlemek. Ama o kadar fazla karbonhidrat tüketiyoruz ki, o kadar fazla şeker yiyoruz ki az birim insülin üretmesi gerekirken çok birim insülin üretiyor ve dolayısıyla gerçek yapması gereken işi yapamıyor. Sindirim enzimlerini sentezleyemiyor. Ve beraberinde de Fermentasyonda özellikle lahana turşusunun, elma sirkesinin sindirim enzim kapasitesini arttırma ve destekleme özelliği var. Dolayısıyla da beslenmemde bunları bulundurursam eğer ne yapmış oluyorum? Desteklemiş oluyorum.
Enzimleri desteklemiş oluyoruz.
Aynen öyle. Bir taraftan da sindirimimi desteklemem gerekir derken çiğnemeyi de unutmuyorum. Ne kadar yavaş çiğnersem, ne kadar çok çiğnersem, bir lokmayı en az 30-40 kez çevirirsem eğer o anlamda hem mide asidime hem de sindirim enzimlerimi desteklemiş oluyorum.
Peki hocam, son sorum. Mide asidi eksik olan birinin her zaman sindirim enzimleri eksik midir? Yoksa bu ikisinin arasında bizim ayırt edebileceğimiz bir fark var mı?
Bunu şöyle anlayabilirsiniz. Yemekten 2 saat sonra göğsünüzün hemen altında şöyle bir şişlik meydana geliyorsa biz buna pankreatik enzim eksikliği diyoruz ve genelde insülin direnci olan tablolu insanlarda çok fazla gerçekleşiyor. Yemekle birlikte özellikle alt karın dediğimiz bölge hızla şişiyorsa ve yemek yerken pantolonunuzun bile bağlarını çözme ihtiyacı hissediyorsanız buna da mide asit eksikliği diyoruz. Bu anlamda da bulabilirsiniz farkı.
Peki hocam, son sorum. Mide asidi eksik olan birinin her zaman sindirim enzimleri eksik midir? Bu ikisinin arasında bir fark var mıdır?
Bunu şöyle ayırabiliriz Aslı. Yemekten 2 saat sonra ortaya çıkan göğsümüzün hemen altındaki şişkinliğe biz pankreatik enzim eksikliği diyoruz ve genelde insülin direnci olan insanlarda çok daha fazla görülüyor. Yemek sırasında anında şişen ve karnın alt tarafında olan şişkinliklere de özellikle de yemek yediğimiz esnada pantolonun böyle ya da eteğinin düğmesini çözme <laughs> ihtiyacı hissediyorsan eğer burada da mide asit eksikliği var diyoruz. Çünkü ani şişmeler oluyor yemek sırasında.
Peki hocam, çok teşekkür ederiz verdiğiniz bilgiler için.
Rica ederim.